altı, yedi, sağdan gel, soldan gel, vur, direkt. Kaleci çok iyi çıkarsın, kaçır. Oyna, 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 oyna. Galatasaray taraftarı bunu istiyor. Galatasaray taraftarı şampiyonluğa doydu be abi. Doydu. Galatasaray taraftarının şu anda ihtiyacı güzel futbol oynamak abi. Adam elini böyle ayak ayak üstüne atıyor hanımıyla beraber. Galatasaray taraftarının şampiyonluk ümitsizliği var mı abi? Şampiyon kaygısı, şampiyonluk kaygısı var mı Galatasaray taraftarının? Yok ki. Ya Galatasaray takımı şampiyon oldu zaten. Ya Galatasaray takımı şu anda benim gözümde Galatasaray bu devre arasına kadar üç puan dört puanla girerse benim gözümde Galatasaray şampiyon. Ve Galatasaray ne yazık ki günden güne daha da gelişecek. Galatasaray ne yazık ki günden güne daha da zenginleşecek. Seneye Beşiktaş yüz milyon euroluk transfer yaparken ne yazık ki Galatasaray bir milyarlık transfer yapacak. Ne yazık ki Fenerbahçe beş yüzlük yaparken Galatasaray iki milyarlık transfer yapacak. Yapacak. Neden? Çünkü Galatasaray bünyesine aldığı çocukları her gün büyütüyor. Çocuk bugün birinci okula giden, birinci sınıfa giden Galatasaraylı seneye ikinci sınıfa gidiyor. Yavaş yavaş büyüyor. Formadan anlamaya başlıyor. Osimhen'in gözlüğünden anlamaya başlıyor. Icardi'nin saçının sarı olmasından anlamaya başlıyor. Mesela örnek veriyorum, Sané'nin uzun formasından anlıyor. Babasına diyor ki bana diyor uzun forma al baba diyor. Galatasaray zenginliğine zenginlik katıyor ve ne yazık ki Galatasaray zenginliğine zenginlik katarken diğer takımlar günden güne eriyor, bitiyor, bunun farkında değiller. Galatasaray yönetimi Galatasaray'ı çok güzel şekilde idare ediyor. Bazen taraftarın istediğini yapıyor, bazen istediğini yapmayarak taraftarını sersemletiyor. Son güne kadar bekliyor, Singo'yu alıyor. Efendime söyleyeyim Uğurcan'ı alıyor, aa ne oluyor falan derken transferi kapatıyor ama Galatasaray bugün baktığım zaman altı puan önde arkadaşlar. Galatasaray ligin, ligin lideri. Ama sen ne yapıyorsun? Sen önüne gelene yeniliyorsun. Önüne gelene puan kaybediyorsun. Aynı zamanda
Ya zaten diğer takım taraftarları da bence Galatasaray'ın şampiyonluğa çok yakın. Hatta şampiyon olabileceğini tahmin ediyorlardır bence bu sene. Hani henüz ligin başında olmamıza rağmen. Çünkü iki takımın da çok umut vermediği, taraftarı umut aşılamadığı ortada yani.
kardeşim bak, Galatasaray bugün ligden çekilsin. Fenerbahçe bu ligde devam etsin. Fenerbahçe'ye yine birisi rakip olur. Başakşehir olur, Kasımpaşa olur, Gaziantepspor olur.
Beşiktaş.
Beşiktaş olamaz. Ya bir tane Anadolu'dan Fenerbahçe kendine bir rakip üretir. Çünkü Fenerbahçe camiası son beş yıldır kaostan besleniyor. Fenerbahçe camiası öyle. Fenerbahçe taraftarların yorumlarına da bak. Hep küfür. Adamların artık çünkü futbola bir şeyi kalmadı. Ta- tahammülü kalmadı. Yönetilişe tahammülü kalmadı.
Abi hem sabırsızlık var.
Fenerbahçe taraftarına bak. Her gün kötülediği bir şahıs, bir birey. Hakemdir, federasyondur, spor yorumcusudur, teknik direktördür veya kendi oyuncusudur. Hep bir suçlu var.
Çünkü neden? Kaosa alıştırıldı camia. Camia her gün Fenerbahçe taraftarının son yedi yıldır hep birazdan bağırdığı statta bir beste hatırlayan var mı? Ben hatırlamıyorum. Fenerbahçeli bir kardeşlerime söylüyorum. Sizin stadınızda en son hep birazdan ne zaman bağırıldı? Abi Fenerbahçe kendini Galatasaray'a rakip görüyor ama Galatasaray Fenerbahçe'nin çok önünde kardeşim. Yapılaşma olarak, yapılanma olarak, planlama olarak, medya olarak, taraftar olarak, taraftarın bilinçli olması buradaki çok önemli nokta. Adamlar bilinçli abi.
Katılıyorum abi sana e, yani o konuda. Diyelim e, maçın istatistiklerine bakalım abi birlikte. Çünkü burada e, şöyle bir durum var. Konyaspor'un, yani üç bir mağlup olan Konyaspor'un Galatasaray'dan daha fazla şut çektiği istatistiklerde yer alıyor. Yani topla oynama sayısında elli ikiye kırk sekizlik bir yakın bir ortalama var. Gol beklentisi de Galatasaray'ın bir yirmi bir, Konyaspor'un bir sıfır dört. on dörde on üç Konyaspor'un şutta bir üstünlüğü var. Bunun beşi isabetli, Galatasaray'da ise yedi. Pas sayısında da dört yüz otuz altıya üç yüz seksen altılık elli paslık bir fark var arada. E, rakip ceza sahasında buluşmada da Galatasaray yirmi sekiz ile on iki tane önünde Konyaspor'un. Yani aslında baktığında abi istatistiklere Konyaspor'un çok da kötü oynamadığı gözüküyor istatistiksel olarak baktığında. Çünkü Galatasaray deplasmanda on dört şut çekebilmek Süper Lig için artık çok zor bir şeye dönüştü.
Evet.
Yani peki bu on dört şut çekebilmesinin sebebi nedir bugün?
Rahatlık, rahatlık, rahatlık. Yani zaten bakın ben bu sektöre başladığımdan beri söylediğim bir şey var. Bu önemli. Bazı insanlar bana katılır veya katılmaz. Bu benim şahsi görüşümdür. Bunu bir defa affınıza sığınarak söyleyeyim değerli izleyiciler. Ben şahsım adına Okan Hoca'nın gerçekten Galatasaray'da üç yıllık şampiyonluğu olmasına rağmen Galatasaray'a üç yıldır Galatasaray elinde bulunduğu futbol takımına yakışır futbol oynattığını düşünmüyorum. Bir İsmail Kartal'la çekiştikleri sezonda bazı şeyler yerine yavaş yavaş.
O rekabet itmiştir belki, değil mi?
Tabii rekabette biraz oyuncular da moda girdi falan filan ama onun dışında yani Şampiyonlar Ligi'nde başarısızlığın sebebi de bugün örnek veriyorum bu değişikliklerden sonra karşında düzgün bir daha böyle eli yüzü düzgün sana atak yapabilecek bir takım oyuncusu olmuş olsaydı bugün bu maç üç üç biterdi. Ki nitekim üç üçü yakalayabilecek golden öncenin pozisyonları vardı Konyaspor için. Yani buradaki asıl mevzu arkadaşlar, ben size açık ve net söyleyeyim. Okan Hoca'nın sektördeki Galatasaray'ın başına geldikten sonra en büyük şansı Fenerbahçe'de çıkan kaoslar ve o tribün ve taraftarın başkanla o arasındaki diyaloğu kuramamasının sebebi oldu. Hep bunu söyledim. Ve ben size ciddi bir maçı bir yerden bir yere çevirmek veyahut da kötü giden bir aksiyonla iki oyuncu değişikliğiyle maçı kendi aleyhine lehine çevirebilen bir hoca teknik direktör görmem lazım benim.
Abi ben bugün bugün keyfi Yunus'un olur. Yunus çıkar üç puanı bana Konya'dan alır. Bakın ben Frankfurt maçından sonra da bunu söyledim. Ne dedim? Bana Konya maçında oynamayın. Bana Kasımpaşa maçında oynamayın. Bu maçta oynayın demek istediğim konu bu. Ama bakıyoruz ki teknik ekipte olan rahatlık, bakın Galatasaray için artık çanlar çalmaya başlıyor.